Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte My Little Pony Exe'nin bir oyunu vardı biliyorsunuz. Neydi lan? Pony'nin bir oyunu vardı. Pinkie Pie Exe oyunu vardı. Evet. Bugün sizlerle birlikte oyunu tekrar oynuyor dostlarım. Normalde oyunu oynamıştık ama böyle oyun ilerlemiyordu. Böyle siyah ekran kalıyordu. Orada fener açmamız falan gerekiyormuş. Ben onu çözdüm ama şimdi tuşu hatırlamıyorum. Tuşu biraz sonra umarım hatırlayacağım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Ben sizin için oyunumuzu açarken aşağıdaki sosyal medya hesaplarımı hala takip etmeseniz ve aranızda hala videoyu beğenmeyen ve kanalıma abone olmayan varsa onları yaparsa gerçekten çok sevinirim. Ben oyunu açmakla uğraşıyorum. Siz de o sırada onları yaparsanız gerçekten dediğim gibi çok mutlu olurum dostlarım. Hadi daha fazla tutma, daha fazla beklemeden şu oyuna başlayalım dostlarım. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler var. Evet dostlarım, bakın görmüş olduğunuz gibi Allah Allah, oyunun sesi çok yüksekmiş yalnız. Ben bunu editte kısarım. Şimdi kısamayacağım, ekran kaydı durur. Her neyse. Oyunumuza başladık arkadaşlar. Buralara zaten hatırlıyorum. Hatırlamıyorum daha doğrusu. Siz hatırlıyorsanız diyorum. Aa, hatırlıyorum. Tamam. Tamam. Şimdi Pinkie Pie bize bir pasta verecekti. Ben o pastayı... Aa, cupcake. Cupcake. Bu cupcake mantığını hala çözemedik. Ama en kısa zamanda çözeceğimizi düşünüyorum. Neyse. Şimdi burada bakın diğer poniler falan var. Burada bir ponimiz var. Burada bir ponimiz var. Bütün poniler... Aa, burada da Rainbow Dash var. Bütün poniler böyle yapıyor ama Pinkie Pie bize bir cupcake veriyor. O cupcake yediğimiz anda feleğimiz şaşıyor. Zaten bunları bir önceki videoyu izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. İzlemediyseniz de kanalıma gidip izlemeyi unutmayın. Neyse, Pinkie Pie Exe. Şimdi bak bak. Gülüp duruyorlar bak. Tamam şimdi aha bak. Bak gördünüz mü? F'ye basmamız gerekiyormuş. Benim bu iş aklıma gelmemişti. Şimdi ağlayan bir pony var burada. Buraları daha önce hiç gelmedim arkadaşlar. Ama buraları dediğim gibi araştırdıktan sonra çözdüm. Şimdi bunları hareket ettirebiliyormuşuz. Bak burada bir şey buldum. Bu ne? Bilardo topu. <laughs> Bilardo topu buldum. Allah Allah. Neyse ama bıçak. Ana kes bakayım şunu. Neyse bıçağı elime taşlar. Şu arkada biri ağlıyor arkadaşlar ama onu biraz sonra bulacağım. F'ye bastığım anda bakın her yer gene çok karanlık. O yüzden F'ye bastığımız anda aydınlanıyoruz. Şimdi burada bir şey yok. Burada bir kapımız var. Aa, kapı yok. Aa, kapı yok. O zaman buradan bir yerden mi geçiş mi olacak? Ulan dur. Aa, arkada bak. Vallahi buraları oynamadım arkadaşlar daha önce. Burada bir geçiş varmış. Tamam. Girdim. Nereye gidiyoruz? Ha! La git la. Ana. Oğlum hoş. Ana. Ha, F'ye basmışım yanlışlıkla. <laughs> Panik yaptım, F'ye basmışım arkadaşlar. Ben oyunun bak buraları bilmiyorum gerçekten. Siz de şu an... Aa, ağlama sesi yakınlaştı. Şekerler. Oğlum çok yakında la. Oğlum çok yakında ağlıyor. Bakın ben buralarda bir yerlerde. Tam buradan devam. Ana uzaklaşıyoruz. Tamam, ağlamak zaten hoşuma gitmedi. Şimdi bu ne? Şalter. Aç. Elektrikler geldi sandım da gelmemiş. Kapı açılmıyor. Gene buralarda bir yerlerde giriş var kesin. Şöyle aralara bakayım ama nerede o giriş? Giriş. Giriş yok.
Allah Allah. Bu şalter şimdi nereye açtı acaba? İlk kapıyı mı açtı? Hani burada bir kapı vardı da geçemedik. Burayı mı açtı acaba? Buraya yok. Burayı mı? Heh, ilk geldiğim yer burası. Burada kapı var mıydı? Var. Burayı mı açtı acaba? Aynen. Vallahi bilmiyorum, şu an karambol oynuyorum arkadaşlar. Tutturuyorsam, bir işleri doğru yapıyorsam burada ponilerin fotoğrafları var. Vallahi bak her şey şu an kasıtlı yapıyorum ama kasıtlı yapmıyorum. Yani şu an her şey rastgele geliyor burada. Ana. Cupcake. Oğlum bu LoL'deki poroya benziyor. <laughs> Neyse bak burada bir giriş daha var. Ama ben bilerek yapmıyorum bunları. Şimdi şunları ittir bakayım. Ben bunları bilerek yapmıyorum arkadaşlar. Şu an hepsini şans eseri buluyorum. Şimdi şunu çek bakayım şuradan. Gel. Şunu çek. Çek şöyle. Oğlum çok ağır hepsi. Hiçbirini çekemiyorum. Çek. Ha bunu da çek. Hay ya çek şunu. Gel gel. Ben şu aradan geçebilir miyim? Aha geçtim. Aha. Ana. Kelebekle. Aha şalter. Tamam buradan şalter almam gerekiyormuş sanırım. Bir yerden şalteri açacağız geri. Tamam şalteri bulduk. Şalteri nereye koyacağım? Oğlum çok gergin buralar ya. Arkadaşlar buralar çok gergin. Bu kapılar açılmıyor. Devam. Hala ağlayan bir kız var. Kız mı at mı? Artık neyse. Bu kapı da açılmıyor. Burası. Aa! Aşağıda pony var. Sarı bir pony. Bak oraya şalter koyup açabilirim. Dur seni kurtaracağım. Ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani daha doğrusu aşağı nasıl ineceğim bilmiyorum. Burada kırmızı kırmızı noktalar var. Açılmıyor bu kapı. Tamam. Allah çok döndük. Aha açıldı. Oo, burası ne böyle? Burada kesin bir şey var. Aynen. Ya çok belli. Oyunda bak orada bir şey olacağı çok belliydi arkadaşlar. Yani şu an hepsini tekte açıyor gibi gözüküyorum ama yani zaten başka bir yer yok. Aha açtım. Şalteri koy bakayım buraya. Koyamıyoruz. Buraya şalteri koyamıyorum. Ben o şalteri nereye atacak acaba? Oğlum bu ağlayan kız beni geriyor. Vallahi alt F4 çekeceğim. Şimdi şunu şuradan ittir. Tamam buradan girsem. Nereye geldik? Bak bunu da aynen. Bunun da arkasında bir şey var. Burada bir şey. Yok yok yok. Ben bunu okuyamam. Şimdi okursam <laughs> iyice gerileceğim. Kesin korkunç korkunç bir şeyler anlatacak bana. Ben de iyice gerileceğim. O yüzden bunu çekeyim, buradan giriyorum. Aa, burada da bir elmalar var. Aa, burada da bir şalter var. Bu şalter şimdi oraya açacak mı? Her yerin arkasına bakıyorum da. Burada arkada bir şey var mı? Yok. Tamam. Şimdi bu şalter az önceki yeri açacak mı peki? Az önceki yeri açacak mı? Bu kız çok ağlıyor. Çok geriliyorum arkadaşlar. Neyse. Burayı açıyor mu şimdi o? Yok, burayı da açmıyor. Allah Allah. Her yerde biri ağlıyor ya. Çekilin bakayım. Kutular çekilin. Tamam. Aç bakayım. Yok. Burada açılmıyor. Burada açılmıyor.
Kapının açılmasından korktum. Aha, burada bir yer daha var. Her yer her yere giriyor ya. Aha, şekerler. Anahtar. Şekerler. Başka başka bir şey yok. Tamam. Anahtarla sanırım açılmayan bir kapıyı açacağım muhtemelen arkadaşlar. Ama hangi kapıyı açacağım bilmiyorum. Hızlı koşma var mı? Var. Aa, burayı açtı. Şeker. Tamam, alalım. Buradan bir giriş miriş var mı? Şeker. Oğlum bu kapı niye açıldı o zaman? Burada hiçbir şey yok. Tamam, buradan çıkalım. Aa, pony ağacı aşağıda. Bu kapı açılmıyordu. Arkadaşlar tıkandım. Yani vallahi buraya kadar yapabildim. Ne yapacağız şimdi? Bu kapı açılıyor mu? Yok. Allah Allah. Bu kapı açılıyor mu? Yok. Bir yerde bir şey var ama. Buradan değil. Allah Allah. Buradan şunları çek bakayım. Hayır. Arkadaşlar yorumlarda yazın bana. Ben şu an ne yapacağım? O ağlayan pony kim? Niye ağlayıp duruyor? Bak burada ağlıyor. Bu içeride biri ağlıyor ama kim ağlıyor bilmiyorum. Hiçbir kapı da açılmıyor. Allah Allah. Ne yapacağız? Şunları çekeyim. Bunlar hareket de etmiyor. Allah Allah. Burada başka bir şey var. Bir dakika, burada açabiliyor mu? Yok. Allah Allah. Ne yapacağız arkadaşlar? Ben şu an tükendim işte. Başka aklıma hiçbir şey gelmiyor. Kesin bu artık kolay kısımları yaptım. Kesin zor kısım kaldı. Zor kısımda ben bilmiyorum. Hızlı koşma varmış bu arada. Shift'le hızlı koşuyoruz. Ah! Ha, buradaki aşağıdaki pony. Ya onu kurtaracağım da nasıl kurtaracağız? Şunları çekebiliyoruz mu? Yok. Bunları da çekelim. Oğlum bunları yerinden oynat. Aa, aşağıda bir şey var. Vallahi yanlışlıkla gördüm. Aç bakayım. Çekilin lan. Çekil, aşağı ineceğim. Çekilin. Tamam, çekil çekil. Çektim bunları. Tamam. Ben de iniyorum. Ha, indim. Ha! Ha! Ateş ediyor. Ateş etmiyor. Vuruyor. Koş koş koş. Al pony. Kalk. Kurtardım. Hihihi. Oh be. Tamam, yanımda birinin olması güzel. Az önce bir şey üstüme koşuyordu. Tamam, seni kurtardık. Sen mutlusun artık. Tamam, ben senin yanından gidiyorum. Benim niye etrafım pembe pembe oldu ya? Arkadaşlar çok gerginim şu anda. Ne olur beni germeyin. Çekilin bakayım. Aa, şalter. Aç. Aa, ağlama kesilmemiş. Ağlama kesildi diyecektim ki kesilmemiş. Tamam, ben seni kurtardım. Ha, burada bir şey daha var. Ha, burası zaten orası gördüğüm yer. Tamam, geri kapatayım. <laughs> Tamam, görüşürüz Pony. Senin işin kalmadı sanırım. Tamam. Ben burada geri mi çıkacağım? Şunu aşağı çeksem. Çıkabileceğim mi geri yukarı? Şöyle yapsam. Dur. Dur dur. Ben buradan geri çıkarım arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle. Allah Allah. Sen şöyle gel bakayım.
Bunu nasıl taşıyacağım? Ben muhtemelen geri buradan yukarı çıkmam gerekiyor. Çünkü bir şalter açtım aşağıda. Ama bunları hareket ettiremiyorum şu anda. Aha, tamam oldu, başardım. Tamam. Bunun üstüne çıkacağım. Aa, çıktım. Her şey şu an karambole... Aa, açılmış. Her şey karambole gelişiyor arkadaşlar. Hiçbir şeyden, yaptığım hiçbir şeyden sorumlu değilim. Bilerek yapmıyorum. Burası zaten açıktı. O zaman başka bir yer açıldı. Bir saniye. Şurası mı açıldı? Yok, burası hala kırmızı. Şurası mı açıldı? Ben bir şalter falan buldum mu? Aa, yeşil olmuş. Burası açılmış. Şekerler. Çok gerginim. Bu oyunun kesin... Aa, pembe oldum. Ha, şekerler bana can veriyor. Tamam. Şöyle aşağılar. Bunlar hareket ediyor. Kesin buralarda bir şey var. Hareket eden bir şeylerin yanında bir şeyler oluyor arkadaşlar. Şimdi bunları ben çekiyorum. Kesin burada bir şey var. Çekin bakayım. Çekin. Aa, aynen. Tamam. Buradan girsem. Buradan gitsem bak. Aa, açtı. Hızlı hızlı kaç. Tamam. Şalteri açtım kaç. <laughs> Şalteri açtım kaç. Buralarda çok duramam. Şalter nereye açtı? Tamam. Aa, burayı açmış. Bitireceğim videoyu, ne olur açmayın artık. Aa, burası aynı yer. Arkadaşlar ben burada videomuzun sonuna geliyorum. Bu saatten sonra ne yapacağımızı gerçekten bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Ben artık gerilmek istemiyorum arkadaşlar. Burada dediğim gibi videomuzun sonuna geliyorum artık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha sonra buradan nasıl ilerleyeceğim yorumlara yazmayı unutmayın. Ben şimdi kaçıyorum. Kendinize bakın. Buradan Berke Ağıllı kanalına, buradan da ikinci kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıda da iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemesini tıklayın, izlemeye devam edin. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.